Şey yaparız, komutan paylaşacak galiba zaten sizinle de. Milli Parklar teslim ederken fotoğraf istemiş. Video istemiş.
Normalde en son bunların bir tanesi Diyarbakır'da. Birisi de
Birisi de veteriner hekim çağırmıştı.
Tükenmek üzereyse bırakın.
Parklar gelen
No,
Çok yaklaşma. Ha, yaklaşma.
Çok çok kıymetli bir şey bu ya.
Hayvan şey yapmasın.
Hayvan çekiniyor. Kaçar maçar, o kadar emek boşa gitmez.
Edemiyor. Etmek de şey işte. Biz de yapamıyoruz. Hani yetki dışında. Yok. Şey. Yani kaçamaz da suya muya düşmesin en azından, şey olmasın.
Sigara şurada. Ne bileyim, her yer şurada.
Böyle yapsalar biraz tarım arasını ben
Milli Park. Biz haber merkezine haber veriyoruz zaten. Yani hangi birim ilgileniyorsa onlar direkt şey yapıyor.
Buradaki hayvan korumacı neyi alıyor? Köpeği alır. Ne bileyim, normal bir kedi alır. Ne bileyim, başka bir hayvan yaralıdır, onu alır.
Ya bunu şu an normal veteriner hekim de müdahale ediyor. Tabii bunlar yabani hayvan, saldırabilir. Şu an bir de can acısı var. Normal köpek bile can acısıyla saldırıyorsa yabani hayvan daha şey saldırıyor.
Tên tên birazcık da
Ya 40 bas.
Araba çarpmıştı. Öyle baktım arabalar geçti, öyle hayvan yerine. Gittim, baktım ki kediye benzer bir şey ama kedi değil. Oğlanı aradım, dedim gel belediye bildir ki gelsinler bir baksınlar. Belediye cevap vermedi. Jandarma, oğlan gitti, jandarmayı gördü, geldi. Jandarma aradı, işte ekip şimdi gelip götürecek. Yani hayvan severler böyle mi şey? Belediye cevap vermiyor bu hayvana. Hayvan olmasa insan olurdu cevap vermesi için.
Ama gelip görmeleri için saygı duyarım.
Peki bu hayvan türü nedir?
Vallahi benim dediğime göre biz kedi bilirdik ama kedi değilmiş. Buna yabani kedi mi değiller artık, başak başaktır. Bu da değeri büyük olan bir hayvandır.
Nesli tükenmek üzere olan.
Bu insanlar bunu bilmesi lazım.
İsim soy isim neydi?
Dediğim budur. Yani ben Türkiye'nin her tarafından gezdim. Ben çok çok hayvan çeşitlerini de gördüm. Ben kendi şirketlerde bayağı gezdim. Dağlarda, ormanlarda da gezdim. Böyle hayvanı ilk defa görüyorum ben. Ama belgeselde görüydüm ben. Artık burada da gördük. Demek ki nasibi varmış burada. O da araba çarptı.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Sağ ol, sağ ol. Babana atana rahmet, sana da.
Araba çarpmış lan. Tamam, çok şey yapma. Basıncı abi kalsın. Diğerleri biraz geriye çıksın. Millet rahat rahat.
Aynen. Bunu taşımak için kullanırlardı. Arkaya yatıranı. Eldiven yok herhalde yanımızda.
Karton varsa şeyler ucuz varsa daha iyi olur. Bunu taşımak için. Aracın şeyine Ömer Bey.
Arka tarafı.
Yaklaştır şöyle. Oradan devam et.
Ağacın bir parçası.
Geriye çıkın daha.
Fatih, şunları devam ettir ya.
Devam edin, devam edin. Devam et. Devam et abi.
Tamam, bir kişi ensesinden tutsun ama. Bir kişi ensesinden tutsun.
Abi bize de şöyle müsaade edin, biz de fotoğraf. Birkan. Bir müsaade edin amca. Tamam. Şöyle komutanım.
Şöyle Milli Park'ta var. Bir fotoğraf çekelim.
Bizden bir fotoğraf istediler de ya.
Bizden fotoğraf istiyorlar. Gel. Şu hayvan görünsün. Tabii atalım, ben atarım sizin numaraya.